Kibirle hareket etmeyeceksin. Kibirle, gururla hareket ettiğin zaman Allahü Teala burnunu yerde sürter. Ben ustayım, ben zenginim, benim yazlığım var. Bak ormanın içine yazlık koydum falan. Allahü Teala ateşi getirir. Ne yazlığın kalır, ne ağacın kalır, ne bir şeyin kalır. Her şeyin gider. Mevlana Celaleddin diyor ki, ibret al yere düşen yapraktan. O da tepeden bakardı toprağa. Yaprakları bilirsiniz. Toprağa tepeden bakıyor ve şöyle diyor. Oo, her gün eziyorlar, hayvanlar üstüne pisliyor falan. İnsanlar gelip eziyorlar. Toprak. Bense ağacın dalındayım. Rüzgar pöfür pöfür üstüme vuruyor. Karbondioksiti alıyorum, oksijen veriyorum. Yapraktaki kibre bak. Ama her yükselişin bir inişi var. Yaprak kardeş. Yaprak kardeş. Sonbahar bir geliyor, yaprağın dalla tutuşması, yaprağın gençliği bitiyor, ihtiyarlıyor, dalı tutamıyor. Dalı tutamadığı için hazan oluyor. Toprağın üstüne dökülüyor. Sonra o hakaret ettiği, aşağıladığı, kibirle baktığı toprak yaprağı yutuyor, çiğniyor ve içine alıyor. Ne oldu? Yaprak oldu zombi. Toprağın içine girdi. Zombi yaprak. Kibirlenmeyeceksin. Aynı o yaprağın kibri insanda da mevcut. Sen de o yaprak gibi toprağın içine gireceksin. O zaman ezip geçtiğin, üstünden geçtiğin o toprağı asla küçük görme, asla aşağılama. Kibir Allah'ın en sevmediği huylardan bir tanesidir. Kibir. Şeytanın en sevdiği huy nedir? Kibir. Sadece kibrinden sebep asi oldu. Meleklerin hocası konumundaki şeytan sadece kibrinden sebep asi oldu, Allah'a baş kaldırdı ve kafirler zümresine ilhak oldu. Dönüş ihtimali yok. Bakın dünyadaki en büyük kafirin bile dönüş ihtimali var. Fakat şeytanın dönüş ihtimali yok. Allah o kapıyı kapattı. Tövbe etmeyeceksin. Sana kıyamete kadar mühlet verdim. Ebedi olarak cehennemde yanacaksın. Şeytan hakkında verdiği hüküm bu. Dönüş şansı yok. Dolayısıyla aranızdan şahitler ortaya çıkartmak için, şehitler ortaya çıkartmak için de biz sizin başınıza böyle mağlubiyet günleri de veriyoruz. Biz sizin başınıza böyle sıkıntılı günler de veriyoruz diyor Allah Teala Hazretleri.